Arabi gibi sufiler vermiştir. Bu bazı ithamcılar tasavvufu e, batıniye ile suçlarlar. İlmi batın erbabı olmakla batıniye olmak farklı şeylerdir. İbnül Arabi'nin ilk suçlandığı şey zahiriyeliktir. Aşırı hadis okuyan birisi olduğu için hı hı. Davud-u Zahiri'yi çok seviyordu. Endülüslü, kendisi de Endülüslü İbnül Arabi. Bırakınız batıni olmakla suç, ilk suçlanma sebebi zahiri olmaktır. Böyle bir zatı sonra tuttular, bir de batıni yaptılar. Batinilerin belini kıran Gazali'dir. Daha sonra Muhyiddin İbn Arabi'dir, ariflerdir. Aziz Mahmud Hüdayi'nin beyitlerinde, diğerlerinde uzun uzun izahlar vardır. Dolayısıyla bizi, yani sufi büyükleri batınilikle suçlamanın asla astarı yoktur. İlmi de değildir bu dayanaklar. İlmi batınla meşgul olurlar. O ayrı bir şey. İlmi batınla meşgul olan herkesi batıni yapıyor. Batıni şudur ki batındır her şey, zahir yoktur. Zuhura gelen bir şey yoktur. Şu an biz bile batındayız inanışında olan e, bir problem. Aynı şekilde zahirde. Zahirizm de bir problem. Ayetlerin hepsinin ilk okuduğumuz anlamıdır.
Anla, anlamıdır.
Başka anlamı yok. Ya anlam katmanları diye bir şey var. Bugün sen roman bile okusan Umberto Eco diyor ki romanın katmanları var. Sen bir roman oku, ben bir roman okuyayım. Senin anladığın e, Karamazov kardeşlerden senin çıkaracağın anlamla benim çıkaracağım anlam arasında fark olabiliyor.
Muhakkak hocam.
Ama ikimizin ortak tarafları da var. Olay Rusya'da geçiyor. <laughs> Değil mi? Olay Rusya'da geçiyor. Ama oradan çıkaracağımız dersler, ben onu okurken girdiğim hayal dünyam ile senin girdiğin hayal dünyanın arasında fark var. Bu da doğaldır. Yani bir insanın aksi takdirde hepimiz bir, bir olurduk. Yani tek olurduk. Şimdi Kur'an'da bu tür ayetlerin, ben size kendi ruhumdan üfledim. Ben size şah damarınızdan daha yakınım. Aziz kardeşim, şah damarımdan, benim şah damarım burada. Bu şah damarım kesilirse ben yokum. Bundan daha yakın ne ola ki, ne olabilir ki diye sorma hakkına sahip değil miyim? Ya bana diyor ki ben senin şah damarından yakınım.
Yakınım.
Ya ben bundan korkarım yani. Benim şah damarıma kim girer abi? <laughs> Yani, değil mi? İster istemez ben bunu sorar, sorma hakkına da sahibim. Başka bir ayette diyor ki siz nerede olursanız olunuz ve huve ma'akum eynema kuntum. Siz nerede olursanız o sizle. Ya tamam, Allah Teala bizi yarattı eyvallah ama şimdi biz işimizde gücümüzdeyiz falan. Yok diyor, gene oradayım ben.
Orada.
Ve fi burucun, isterseniz buruç, burçlarda olun diyor. Müşeyyede en zor yerlerde olun, ben gene oradayım. Allah Allah, semada göklerde de orada. Ya kaçış yok ya, kaçamıyoruz. Nereye gitsek orada.
Başka bir ayette e, kulum beni çağırdığı zaman, kulum beni aradığı zaman, kulum beni seslendirdiği, seslendiği zaman bana inni karib, ben çok yakınım, böyle uzaklara falan bağırmasın diyor. Yukarılara falan, yukarıda değil, çok çok yakınım diyor. Şimdi yakın, karib, kurbiyet, kurbiyet teolojisi, yakınlık teolojisi, maiyet ne demek? Ha, ben Allah'ım demek. Hemen şimdi burada suçlama. E, o zaman ya lütfen, lütfen yani bunu kimse demedi. Ama Allah ayette kendisi söylüyor. Ben demiyorum. Bir probleminiz varsa Allah'la halledin.
Hocam peki bu şeye çıkmaz mı? Bu yani Allah'ın bize bu kadar yakın olması tasavvufta o şeyhlik makamına gölge düşürmez mi? Yani yine tartışılan bir husustur ya, hani Allah'la kul arasında kimsenin giremeyeceği bakış açısı.
Şimdi bir kere tasavvuf böyle bir iddia da değil. Yani Allah'la kul arasına kimse giremez.
Muhakkak. Yani buna ben inanıyorum. Hani böyle bir dert yok, böyle bir amaç yok, böyle bir gaye yok ama hani bakış açısı işte bir yol göstericinin varlığı, kulun Allah ile kendi arasında birini alması bakış açısı düşünülüyor, savunuluyor yani daha doğrusu söyleniyor ya.
Yani söyleyenler işte dıştan e, gazel okuyanlar e,
Peki Allah'ın bize şah damarımızdan daha yakın olmasını böyle incelersek nasıl olmaz?
peygamberi ne yapacağız? Melekleri ne yapacağız?
Bu şey midir hocam? Allah bize şah damarımızdan daha yakın ama biz ona ne kadar yakınız? Bu mudur?
Yani o zaten e, çok belki tafsilata girmeyelim. Bir onun nazarından bakış var.
Hı hı hı.
Yani hak nazarı denir ona. Hak nazarından bakış var.
Bakış var.
O diyor ki ben böyleyim. Bir de halk nazarından ona bakış var. Sen onu uzaklarda görüyorsun. O senin evhamın. Yani o açıdan bir hak nazarıyla bakmak var, bir de halk nazarıyla bakmak var.
Hı hı.
Ama esas olan hak nazarıyla bakmaktır. Hak ehli hak nazarıyla bakar. Yakınlık esaslı bakar.
Eyvallah.
Yakınlık esaslı bakması ee, de kolay değildir tabii ki. Onun için bir usta çırak ilişkisine ihtiyaç duyar.
Onu aslında ben biraz açmak istiyorum.
İşte o aracı dediğin, onların aracı dediği şeyler, e, aracı şöyle bir şeydir. E, Allah'la senin arana girip, e, hani güneş tutulması oluyor ya, güneş tutulması ne demek?
Hı hı.
Dünya ile güneşin arasına ay giriyor, perdeliyor güneşi.
Dünya güneş arasında.
Perdelediği zaman güneşini kesmiş oluyor.
Hı hı.
Ama eğer sen Tam araya girmeyip, biliyorsun ayın kendisinde ışık yok.
Tabii.
Işık kaynağı güneş. Ama biz aydan da yansıma alıyoruz.
Hı hı.
Ayın da bir bu, bu gece özellikle ayın on dördü.
Bir ışığı var.
Bu gece dışarı çıkın bakın tabak gibi maşallah diyelim.
Parıl parıl.
Tabak gibi olan o ışık nereden geliyor? Ondan alıyor. Güneşten alıyor. Güneşten alıyor ve yeryüzünde şu an bu gece med ve cezir, suların yükselmesi hadisesi, bazı insanların kanlarının beyine vurma hadisesi, kurt adamların mitolojik olarak çıkma hadisesini bu gece kim yapıyor?
Çıkma hadisesi.
Ay yapıyor. Ayın işleri bunlar. Hı hı. Ama ay bunu yaparken nereden alıp yapıyor? Güneşten alarak yapıyor. Dolayısıyla bir şeyin aracı olması, o şeyin illa perde olması, mani olması, duvar olması anlamına gelmez. Bu arkadaşlar böyle zannediyorlar. Böyle iddialar kendi evhamları içerisinde. Efendim bir şeyhi alıyormuş ve o da Allah, bu benim Allah'ım diyormuş ve ona secde ediyormuş falan. Ya bunlar gülünç şeyler. Tarihimizde böyle bir şey hiçbir zaman olmadı. Bir takım mübalağalar, bir takım abartmalar olmuş olabilir. Yani ben yoktur demiyorum. Bunlar böyle şaz olarak böyle birkaç tane işte şeyhini fazla abartmış şeyler olabilir ama hiçbiri de e, Allah'ı bir kenara atarak olmuş olan şeyler değil. Peygamber Efendimiz için öyle övgüler e, yapan sahabe vardı. Yani izleyicilerimizin izanını zorlamak istemiyorum. Peygamber Efendimizin e, yani bazı e, şeylerini alıp kullanan insanlar vardı. Sen peygambersin diyerek. Ya ne yaptınız dedi peygamberimiz. Yani normalde kabih görülen bir e, maddeyi atması lazım gelirken
Hmm.
atmayan sahabe oldu mesela. Gitti dikti kafaya içti diyelim. <laughs> Yani şimdi çok döktürmeyin bana her şeyi. Ee, bu peygamberin olan sevgiden dolayı ve peygamberimiz ona sen şirke girdin, günaha girdin, bre kafir, müşrik mi dedi. Allah seni cehennem ateşinde yakmasın dedi o sahabeye. Böyle bir şey talep etmedi ondan. Böyle bir şey yap demedi. Ama o kendinden böyle bir kararda bulun, böyle bir şey yaptı. Anam babam sana feda olsun diyen sahabeye aman sakın anana babana feda etme, onlar ayrı demedi yani. Bunların hepsi övmek e, şeyidir. Şimdi e, aziz kardeşim, insanoğlunun yeryüzünde Allah'la Yaşadığı tecrübe birebir Allah'ın zatıyla yaşadığı tecrübe değildir. Ne demek istiyorum?
Evet hocam.
Yani biz yolda yürürken karşımıza Allah çıkmış, bana iman et demiş. Biz de olur sana iman ediyoruz demişiz. Allah'la birebir görüşerek ve mümin olmuşuz. Veya Allah çıkmış karşımıza, bana iman et demiş, ben seni kabul etmiyorum demişim ve kafir olmuşum. Böyle bir tecrübe yeryüzünde yaşanmadı, böyle bir şey olmadı hiç. Buna dikkat edin lütfen. İnsanoğlunun Allah'la tecrübesi, Allah'la sınanması, denenmesi hep insan üzerinden oldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.